Arabamızın jantlarını yıkamıştık. Jantları yıkadıktan sonra benzinliğe hazır bir şekilde gidiyoruz. Benzinlik araç büyük olduğu için ben iki adet manuel pompa kullanıyorum. Bunlardan içerisine her ikisine de magifoam otuz mililitre, iki litre otuz mililitre magifoam şampuan koyuyorum ve sıcak su koyuyorum. Ve on yedi litre, on sekiz litre de Autobrite'ın e, içerisinde Grid Guard olan e, kovasını kullanıyorum ve içerisine de onun e, Autobrite Purple Velvet şampuan kullanıyorum. E, yaklaşık on beş mililitre atıyorum ona da. E, şimdi arabanın e, halini görüyorsunuz. Yani bayağı bir kirli. E, dolayısıyla bu kiri arındırabilmek için iki tane manuel pompa anca yetiyor. E, üzerinde bayağıdır yıkanmadığı için e, kirler mevcut. Burada da e, magifoam şampuan attıktan sonra yaklaşık beş altı dakika sonraki halini görüyorsunuz. Yani çok seyrek gibi gözükebilir ama oldukça işe yarıyor. E, yüzeydeki e, bütün kirleri e, basınçlı vurduktan sonra e, gittiğini görüyoruz. Ve araç ıslakken de e, Turtle Wax'ın Dry and Shine ürününü uyguladım. E, bu ürünü uygularken de hızlıca sıkıyorsunuz ve e, kaputa sıktınız, hemen ardından e, basınçlı suyla duruluyorsunuz. E, şu anda gördüğünüz bu aracın e, durulanmış hali, Turtle Wax uygulanmış ve durulanmış hali. Yani su damlacıklarını görüyorsunuz. Aracın üzerinde e, sular e, inmiş durumda, hiçbir silme yapmadan ve boncuk boncuk bir hal almış. Tabii bu ilk defa uygulanıyor. E, bir sonraki yıkamada da aynı şekilde uygulandığı takdirde daha iyi olacak. E, lastiklerimize de yıkama sonrasında Autobrite'ın e, lastik parlatıcısını uyguladık. E, bu biraz mat parlak arası bir görünüm veriyor. E, oldukça güzel, su iticiliği de oldukça güzel. E, severek kullanıyoruz. Turtle Wax'ı bir araca tamamen uyguladık, bir S U V araca tamamen uyguladığımızda sarı çizgiyle bu doluydu. Sarı çizgi alana kadar indiğini görüyoruz. Yani bu da yaklaşık böyle bir araca yedi sekiz kere uygulanabileceğini gösteriyor bir şişenin.